Sürekli olarak her durumda kendisinin haklı olduğuna inanan insanlarla etkileşim kurmak yorucu ve verimsiz olabilir. İş yerinde, arkadaşlar arasında veya aile tartışmaları arasında olsun bu durumlar sabrımızı ve iletişim becerilerimizi sınırlarına kadar test edebilir. Bu video zorlu durumlarda özellikle inançlarında sarsılmaz görünen bireylerle karşı karşıya kaldıklarında duygusal kontrolü ve otoriteyi sürdürmek isteyenler için temel bir rehber görevi görür. Burada başkalarının fikirlerinin tepkilerinize ve kararlarınıza hükmetmesine izin vermemenin neden önemli olduğunu ve başkalarının katı kesinliğinin gölgesinde kalmadan sesinizin duyulmasını nasıl sağlayacağınızı keşfedeceksiniz. Zorlu kişilikler karşısında dürüstlüğünüzü ve iç huzurunuzu nasıl koruyacağınızı keşfedeceğiz. Stoacı filozoflar çatışmalara girmek veya ne pahasına olursa olsun birinin fikrini değiştirmeye çalışmak yerine bütünlüğünüzü ve iç huzurunuzu korumaya odaklanmanın daha etkili ve sağlıklı bir strateji olduğunu savunuyorlar. Bu nedenle diyaloglardaki duruşunuzu güçlendirmeyi, ruh sağlığınızı korumayı ve daha dengeli etkileşimleri teşvik etmeyi öğrenmelisiniz. Bu sadece tartışmaları kazanmakla ilgili değil, anlayışı geliştirmek, ilişkileri sürdürmek ve bir birey olarak büyümekle ilgilidir. Bu videoda kontrolü kaybetmeden dengeyi ve atılganlığı korumak için on üç pratik ve akıllı stratejiyi keşfedeceğiz. Potansiyel çatışmaları yapıcı diyaloglara nasıl dönüştüreceğinizi ve başkalarına gereksiz güç vermeden konumunuzu nasıl güçlendireceğinizi tartışacağız. Başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bize çok yardımcı oluyor ve size hiçbir maliyeti yok. Desteğiniz bunun gibi değerli içerikler sunmaya devam etmemizi sağlıyor. Şimdi bu güçlü stratejilere dalalım. Sadece doğruya odaklanın. Her zaman haklı olduğunu düşünen insanlarla uğraşırken gerçeklere odaklanmak Stoacılık ilkelerini yansıtır. Stoacılar dünyayı anlamanın ve ona yanıt vermenin temelleri olarak nesnelliğe ve mantığa değer verir. Duygular ve öznel görüşler tarafından yönlendirilmek yerine kanıtlara ve somut gerçeklere güvenmemiz gerektiğini öne sürüyorlar. Bu prensibi günlük etkileşimlerinizde özellikle inatçı veya dogmatik bireylerle uygulayarak kendinizi güçlü bir araçla donatmış olursunuz. Bir tartışmada doğrulanabilir gerçekleri ve somut verileri sunmak, konuşmanın gerçekliğe dayandırılmasına yardımcı olur ve saf duyguya veya temelsiz inatçılığa dönüşme olasılığını azaltır. Dahası gerçeklere odaklanarak rasyonel ve bilgili bir bu yaklaşım, Stoacılığın takdir ettiği ve desteklediği nitelikler sergilersiniz. Bu metodoloji sadece güvenilirliğinizi ve argümanlarınızın gücünü arttırmakla kalmaz. Aynı zamanda kişisel görüşleriyle tartışmalara hakim olmaya çalışanlara doğal olarak sınırlar getirerek diyaloğun üretken ve temelli kalmasını sağlar. Bu nedenle bu yaklaşımı benimseyerek rasyonel disiplinin Stoacı erdemini uyguluyor, kendinizi başkalarının aşırı etkisinden koruyor ve kişisel huzur ve etkinlik arayışına sadık kalıyorsunuz.
Direkt tartışmalara girmemek. Her zaman haklı olduklarını düşünen insanlarla doğrudan yüzleşmekten kaçınmak, etkileşimlerde uyum ve etkinliği korumak için akıllıca bir taktiktir. Bu yaklaşım, başkalarının fikirlerine doğrudan meydan okumak yerine ince ve yapıcı bir şekilde alternatifleri sunmayı önerir. Bu teknik, farklı bakış açılarını veya çözümleri diğer kişinin saldırıya uğramadan veya meydan okumadan düşünmesine izin verecek şekilde sunmayı içerir. Bunu yaparak konuşmayı açık ve işbirlikçi tutarsınız ve diğer kişinin kendi bakış açısını savunmak için ani bir baskı olmadan diğer fikirler üzerinde düşünmesine izin verirsiniz. Örneğin, bu konuda yanılıyorsun demek yerine ne demek istediğini anlıyorum ama bu alternatif bakış açısını düşündün mü diyebilirsiniz. Bu sadece gereksiz çatışmalardan kaçınmaya yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda karşılıklı saygı ve anlayış ortamını da teşvik eder. Bu strateji, ilişkileri sürdürmenin çok önemli olduğu profesyonel ortamlarda veya hassas sosyal durumlarda özellikle değerlidir. Bu yaklaşımı benimseyerek yalnızca kişinin fikrini değiştirmeye karşı direncini güçlendirebilecek gereksiz çatışmalardan kaçınmakla kalmaz, aynı zamanda olgunluk, müzakere becerileri ve başkalarının düşünce ve duygularına saygı gösterirsiniz. Tartışmalarda yerinde mizah. Mizah kullanmak her zaman haklı olduklarını düşünen insanlarla başa çıkmak için etkili bir stratejidir. Konuşmalara hafif bir mizah dozu eklemek, gerginliği azaltmaya, daha rahat bir atmosfer yaratmaya ve etkileşimi dahil olan herkes için daha keyifli hale getirmeye yardımcı olabilir. Mizah, engelleri yıkma ve direnci azaltma gücüne sahiptir ve insanların durumları farklı açılardan görmelerini sağlar. Mizahi bir yaklaşım seçerek ciddi konuları daha az tehdit edici bir şekilde ele alabilir ve başkalarının alternatif bakış açılarını değerlendirmesini kolaylaştırabilirsiniz. Mizah kullanırken uygun olduğundan ve saldırgan olmadığından emin olmak çok önemlidir. Amaç daha fazla çatışma yaratmak değil, ruh halini hafifletmektir. Örneğin durum hakkında neşeli bir şaka yapmak, fikir ayrılıklarına rağmen dostane bir atmosferi korumanın mümkün olduğunu göstererek anlaşmazlıkların ciddiyetini küçümsemeye yardımcı olabilir. İyi yerleştirilmiş ve zekice hazırlanmış mizah, haklı olmakta ısrar eden birinin savunma duruşunu geçici olarak etkisiz hale getirebilir ve yeni fikirlerin dikkate alınması için alan yaratabilir. Ek olarak birlikte gülmek kişiler arası ilişkileri güçlendirebilir ve fikir farklılıklarını aşan bağları kolaylaştırabilir. Bu nedenle mizahı diğer bakış açılarını kabul etmekte zorlanan insanlarla tartışmalara dahil etmek yalnızca iletişimi kolaylaştırmakla kalmaz. Aynı zamanda potansiyel olarak daha üretken hale getirir. Herkesin kendini daha rahat hissetmesiyle karşılıklı anlayışa ulaşma veya en azından açık ve sürekli bir diyaloğu sürdürme şansı önemli ölçüde artar. Sakinliğini korumaya çalış. Genellikle her zaman haklı olduklarına inanan insanlarla uğraşırken sakin kalmak çok önemlidir. Duygusal tepkiler çatışmayı yoğunlaştırabilir ve anlaşmazlıkları çözmeyi daha da zorlaştırabilir. Sakinlik, duruma rasyonel ve objektif bir şekilde yaklaşmanıza izin vererek tartışmanın gereksiz bir yüzleşmeye dönüşmesini önler.
Sakin kaldığınızda etkileşimin tonunu da belirlersiniz. Potansiyel olarak diğer kişiyi sakinleşmeye ve diyaloğa daha açık olmaya teşvik edersiniz. Dahası sakin kalarak kendinizi olası provokasyonlardan korur ve hararetli ve verimsiz bir tartışmaya girmek yerine eldeki konuya odaklanmaya devam edersiniz. Derin nefes alma, konuşma sırasında bilinçli duraklamalar ve rahat beden dilini sürdürme gibi uygulamalar sakinliğin korunmasına yardımcı olabilir. Bu teknikler yalnızca kendi duygularınızı kontrol etmenize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda konuşmanın dinamiklerini olumlu yönde etkileyebilecek davranışları da modeller. Sınırların olsun. Genellikle her zaman haklı olduklarını düşünen insanlarla uğraşırken net sınırlar koymak çok önemlidir. Bu uygulama Stoacılık ilkeleriyle uyumludur. Stoacılar her bireyi kendi duygusal ve rasyonel sınırlarını anlamaya ve bunlara saygı duymaya teşvik ederek öz denetim ve özerkliğe değer verir. Bir konuşmada net sınırlar tanımlayarak ne kadar ileri gitmek istediğinizi ve neye tahammül etmek istediğinizi iletirsiniz. Bu, belirli konuların müzakereye açık olmadığını veya konuşmanın devam etmesi için saygılı ve yapıcı kalması gerektiğini açıkça belirtmeyi içerebilir. Örneğin, saygısız veya aşırı duygusal bir tartışmaya katılmayacağınızı iddia edebilirsiniz. Kontrolünüz altında olan şeylere odaklanmaya yönelik Stoacı uygulama burada geçerlidir. Başkalarının fikirlerini veya davranışlarını kontrol edemezsiniz. Ancak onlara nasıl tepki vereceğinize karar verebilirsiniz. Kesin sınırlar belirleyerek ve koruyarak diğer kişinin tutumları veya argümanları ne olursa olsun iç huzurunuzu ve haysiyetinizi korursunuz. Dahası bu sınırları koruyarak yalnızca kendi duygusal istikrarınızı korumakla kalmaz, aynı zamanda başkalarına nasıl davranılmasını istediğinizi de öğretirsiniz. Bu, sizin üzerinizde uygulamaya çalışabilecekleri güce yenik düşmeden kendi değerinizi bilmenin ve savunmanın Stoacı bilgeliğini yansıtan konumunuzu savunmanın bir yoludur. Sorular sorarak düşünmeye zorla. Bu, her zaman haklı olduklarını düşünen insanlarla başa çıkmak için etkili bir tekniktir. Bu yöntem derin düşünmeyi teşvik eder ve kişiyi saldırıya uğramadan veya savunmaya geçmeden alternatif bakış açılarını düşünmeye yönlendirebilir. Dikkatli ve iyi yerleştirilmiş sorular sorarak diğer kişinin varsayımlarına ve argümanlarına doğrudan yüzleşmeden ustaca meydan okuyabilirsiniz. Örneğin birisi katılmadığınız kategorik bir iddiada bulunursa onlarla doğrudan çelişmek yerine bu sonuca nasıl vardın veya bu bilgiyi nereden bulduğunuzu bana gösterebilir misiniz diye sorabilirsiniz. Bu sorular sadece diğer kişinin bakış açısına ilgi göstermekle kalmaz, aynı zamanda onları düşüncelerini daha ayrıntılı bir şekilde açıklamaya teşvik eder. Bu da akıl yürütmelerindeki kusurları veya aşırı basitleştirmelerini ortaya çıkarabilir. Ayrıca hiç farklı düşünmenizi sağlayan bir deneyiminiz oldu mu diye sorabilirsiniz. Bu daha empatik ve daha az çatışmacı bir deneyim alışverişi için alan açabilir.
Bu tür sorular herkesin görüşlerini körü körüne savunmak yerine paylaşmaya ve yansıtmaya teşvik edildiği bir diyalog ve karşılıklı anlayış atmosferi yaratmaya yardımcı olur. Bu nedenle soruların stratejik kullanımı sadece daha etkili iletişimi kolaylaştırmakla kalmaz, aynı zamanda öğrenmeye saygı ve açıklık ortamını da teşvik eder. Bu özellikle duyguların ve gururun kolayca daha hararetli tartışmalara dönüşebileceği durumlarda yardımcı olabilir. Konuşmanın yapıcı kalmasına ve problem çözme veya karşılıklı anlayışa odaklanmasına yardımcı olabilir. Nazikçe katılmadığını söyle. Aynı fikirde olmamak genellikle her zaman haklı olduklarını düşünen insanlarla uğraşırken çok önemli bir beceridir. Bu saygılı yaklaşım diğer kişinin bakış açısını geçersiz kılmadan veya küçümsemeden bakış açınızı açık ve iddialı bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Kibarca aynı fikirde olmamak için kelimelerinizi dikkatli bir şekilde seçmeniz ve bakış açınızı çatışma veya düşmanlık olmadan ifade etmeye odaklanmanız önemlidir. Bu, tamamen aynı fikirde olmasanız bile söylenenleri dinlediğinizi ve düşündüğünüzü gösterir. Önemli bir husus, yargılama veya doğrudan eleştiri anlamına gelen dilden kaçınmaktır. Bu, yanlış demek yerine ben farklı görüyorum ve işte nedeni. Bu tür bir dil sadece savunmacılığı azaltmakla kalmaz, aynı zamanda daha açık ve daha az kavgacı bir tartışma için kapıyı açar. Ek olarak görüşünüzü desteklemek için kanıtlar veya örnekler kullanmak konumunuzu saygılı bir şekilde güçlendirmeye yardımcı olabilir. Bu, düşüncenizin iyi düşünülmüş olduğunu ve sadece karşıt bir tepkiden ziyade geçerli nedenlere dayandığını gösterir. Kibar anlaşmazlık sadece nezaketi korumakla ilgili değildir. Verimli diyaloğu ve fikir alışverişini korumakla ilgilidir. Bu taktik yalnızca potansiyel olarak gergin etkileşimlerde barışın korunmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda düşünce ve fikir çeşitliliğine değer veren bir iletişim biçimini de modeller. Bu beceriyi uygulayarak herkesin duyulduğunu ve saygı duyulduğunu hissettiği daha sağlıklı ve daha işbirlikçi ilişkileri teşvik ettiği bir ortamda katkıda bulunursunuz. Ortak hedefe odaklanmak. Konuşmanın odağını daha az tartışmalı konulara kaydırmak sık sık her zaman haklı olduklarına inanan insanlarla uğraşırken etkili bir strateji olabilir. Nötr zemine geçiş olarak bilinen bu yöntem gerginliğin azaltılmasına ve gereksiz çatışmaların önlenmesine yardımcı olur. Sohbeti daha tarafsız bir bölgeye taşıyarak daha hararetli tartışmalardan veya anlaşmazlık noktalarından bir mola sağlarsınız. Bu atmosferi sakinleştirmeye yardımcı olabilir ve daha dostane ve işbirlikçi bir ortamın yeniden kurulmasına izin verebilir. Örneğin iş yeri politikalarıyla ilgili bir tartışma tartışmalı hale geliyorsa konuşmayı nazikçe gelecekteki şirket planlarına veya yaklaşan etkinliklere yönlendirebilirsiniz. Bu konuların derin bölünmeler yaratma olasılığı daha düşüktür. Bu teknik özellikle anında bir çözüme ulaşılamayacağını fark ettiğinizde kullanışlıdır. Daha hafif ve daha az kişisel konuları tartışmak, kendi ilkelerinizden veya fikirlerinizden ödün vermek zorunda kalmadan konuşmayı olumlu bir şekilde sürdürmenin bir yolu olabilir.
Empati yolculuğuna çıkma. Bu, herhangi bir etkileşimde özellikle de her zaman haklı olduklarına inanan insanlarla uğraşırken çok önemlidir. İlgili herkese farklılıklara saygı duymanın önemini hatırlatarak çatışma ve yanlış anlama potansiyelini en aza indirerek sağlıklı ve yapıcı diyalog için bir temel oluşturursunuz. Bu ilke tartışmalar sırasında anlaşmazlıklar olsa da herkesin fikrini güvenli bir şekilde ifade etme ve düşüncelerinin dikkate alınma hakkına sahip olduğunu vurgulayarak uygulanabilir. Bu sadece daha sıcak ve daha kapsayıcı bir atmosferi teşvik etmekle kalmaz, aynı zamanda karşıt fikirleri kesmek, küçümsemek veya reddetmek gibi davranışları da caydırır. Örneğin öfkenin alevlenmeye başladığı bir iş toplantısında veya aile tartışmasında fikir ayrılıklarına rağmen saygılı bir diyalog sürdürmenin önemli olduğunu duraklatmak ve herkese hatırlatmak yararlı olabilir. Şöyle bir şey söyleyebilirsiniz: birbirimizi saygıyla dinlemeyi hatırlayalım. Buradaki herkesin kendi bakış açısına değer verildiğini hissetmesi önemli. Bu davranışı kendiniz modelleyerek liderlik gösterir ve başkalarının takip etmesi muhtemel bir standart belirlersiniz. Başkalarının görüşlerine saygı göstermek, onlarla aynı fikirde olmasanız bile başkalarını da aynı şeyi yapmaya teşvik ederek etkili ve saygılı iletişim için olumlu bir döngü yaratır. Sabretmeyi ilke haline getir. Sabır, tepkilerimizi kontrol etmenin ve başkalarını değiştiremeyeceğimizi, sadece kendimizi değiştirebileceğimizin kabul etmenin önemini öğreten, Stoacılık da dahil olmak üzere birçok felsefede değer verilen bir erdemdir. Genellikle her zaman haklı olduklarına inanan insanlarla ilişkilerde sabır çok önemli bir rol oynar. Bazı insanların alternatif bakış açılarını benimsemek ve düşünmek için daha fazla zamana ihtiyaç duyabileceğini kabul etmek, sabır ve anlayış konusunda bir egzersizdir. Stoacılık bu durumları hayal kırıklığı kaynaklıkları olarak değil, hoşgörü ve özdenetim uygulama fırsatları olarak görmemiz gerektiğini öne sürer. Örneğin inatçı veya kendi yolunda olan birine farklı bir bakış açısı sunarken kişinin fikrini değiştirmesinin nadiren anında gerçekleştiğini hatırlamakta fayda var. Hemen kabul edilmek veya sinirlenmek yerine sakin ve tutarlı bir yaklaşım sergileyin. Bilgileri saygılı bir şekilde sunun ve tartışmaya daha sonra devam etmeye açık olun. Diğer kişiye söylenenleri işlemesi için zaman tanıyın. Sabırlı olmak aynı zamanda başka bir kişinin düşüncelerini etkileme konusunda kendi sınırlarınızı tanımak ve kabul etmek anlamına gelir. Stoacılar enerjimizi başkalarının uzlaşmazlığına nasıl tepki vermeyi seçtiğimizi de içeren, üzerinde kontrol sahibi olduğumuz yaşam alanlarına odaklanmamız gerektiğine inanırlar. Bu nedenle sabır uygulayarak Stoacılığın önerdiği gibi yalnızca iç huzurunuzu korumakla kalmaz, aynı zamanda yapıcı ve potansiyel olarak dönüştürücü diyaloglar için daha elverişli bir ortam yaratırsınız. Herkesin yeni fikirleri düşünmek ve potansiyel olarak kabul etmek için zamanına saygı gösterirsiniz.
Dikkatle dinleyin. Aktif dinleme her zaman haklı olduklarını düşünen insanlarla etkili bir şekilde başa çıkmak için gerekli bir beceridir. Aktif dinleme pratiği yaparak onlarla aynı fikirde olmasanız bile başkalarının görüşlerine saygı gösterirsiniz. Dikkatle dinleyin. Tüm dikkatinizi konuşmacıya vermeyi, sözünü kesmeden bakış açısını anlamak için bilinçli bir çaba göstermeyi içerir. Aktif olarak dinlerken açıklık ve meraklı bir tutum benimsemek önemlidir. Bu, doğru anladığımızdan emin olmak için kişinin söylediklerini başka kelimelerle ifade etmek ve bakış açısını daha iyi anlamanıza yardımcı olacak açıklayıcı sorular sormak gibi tekniklerle yapılabilir. Bunu yaparak yalnızca sohbete katıldığınızı göstermekte kalmaz, aynı zamanda kişiyi kendi konumu üzerinde düşünmeye teşvik edersiniz. Ayrıca konuşma sırasında sakinliği ve tarafsızlığı korumak tartışmanın duygusal bir yüzleşmeye dönüşmesini önlemeye yardımcı olabilir. Aktif olarak dinleyerek her iki tarafın da seslerinin duyulduğunu ve değer verildiğini hissettiği bir diyalog atmosferi yaratırsınız. Bu fikirlerin sorgulanmasına alışkın olmayan biriyle uğraşırken özellikle önemlidir. Bu nedenle aktif dinleme kendi fikirlerinizden vazgeçmek anlamına gelmez. Ancak ilgili taraflar arasında daha verimli tartışmalara ve karşılıklı saygının artmasına yol açabilir. Farklı düşüncelere sahip olmanın doğallığı. Fikir farklılıklarını kabul etmek, genellikle her zaman haklı olduklarına inanan insanlarla uğraşırken sağlıklı ilişkiler sürdürmenin temel bir yönüdür. Farklı bakış açılarına sahip olmanın normal ve hatta sağlıklı olduğunu kabul etmek, potansiyel olarak çelişkili birçok durumu etkisiz hale getirebilir. Her zaman haklı olduğunu düşünen biriyle etkili bir şekilde başa çıkmak için düşünce ve deneyim çeşitliliğine saygı duyan bir duruş sergilemek önemlidir. Bu, fikir farklılıklarının mutlaka bir çekişme noktası olması gerekmediğini, ancak tartışmaları zenginleştirmek ve birbirinden öğrenmek için bir fırsat olabileceğini anlamayı içerir. İnsanların benzersiz deneyimlerine ve bilgilerine dayanarak kendi görüşlerine sahip olma hakkına sahip olduğunu kabul ettiğinizde iletişimin daha özgürce akabileceği bir ortam yaratırsınız. Bu, söylenen her şeye her zaman katılacağınız anlamına gelmez. Ancak her bireyin kendi bakış açısına sahip olma ve ifade etme hakkına saygı duyduğunuz anlamına gelir. Bu kabullenmeyi uygulamak için açık fikirli olmak ve karşıt bir fikirle karşılaştığınızda savunmacı veya çatışmacı bir şekilde tepki vermekten kaçınmak faydalı olacaktır. Bunun yerine diğer kişinin bakış açısının ardındaki nedenleri merak ve ilgiyle keşfetmeye çalışın. Bu, altta yatan motivasyonların ve endişelerin daha derin bir şekilde anlaşılmasına yol açabilir. Ek olarak farklı bakış açılarını kabul ettiğinizi iletmek, başkalarını da aynı şeyi yapmaya teşvik edebilir. Bu davranışı modelleyerek etkileşimlerinizin iklimini olumlu yönde etkileyebilir, daha açık ve daha az kavgacı diyaloğu teşvik edebilirsiniz. Tartışmadan çıkacağın zamanı bil.
Bir tartışmanın artık ne zaman üretken olmadığını anlamak ve ne zaman uzaklaşacağınızı bilmek, etkili iletişimi sürdürmek ve kendi duygusal sağlığınızı korumak için çok önemli bir beceridir. Her zaman haklı olduklarına inanan insanlarla uğraşmak yorucu olabilir ve çoğu durumda döngüsel bir sohbete devam etmek fikir birliğine veya ilerlemeye yol açmaz. Bir tartışmadan geri adım atmak için doğru anı belirlemek, algı ve öz kontrol gerektirir. Konuşmanın çözümsüz bir şekilde kendini tekrar ettiğini ve duyguların ısındığını fark ettiğinizde ara vermek veya konuyu değiştirmek daha akıllıca olabilir. Bu pes etmek ya da teslim olmakla ilgili değil, enerjinizi daha yapıcı bir şekilde yönlendirmeyi seçmekle ilgilidir. Bu stratejiyi etkili bir şekilde uygulamak için tartışmanın şu anda yararlı olmadığını düşündüğünüzü kibarca ifade edebilir ve konuyu daha sonra belki de her ikisinin de düşünmek veya sakinleşmek için zamanı olduğunda tekrardan gözden geçirmeyi teklif edebilirsiniz. Örneğin yararlı bir ifade şöyle olabilir. Bu noktada sıkışıp kalmış gibiyiz. Bunu biraz daha düşünüp yarın tekrar konuşsak nasıl olur? Bu yaklaşım sadece çatışmaların tırmanmasını engellemekle kalmaz, aynı zamanda olgunluk ve karşılıklı saygı göstererek gelecekteki olumlu etkileşimler için kapıları açık tutar. Ek olarak her iki tarafa da tartışmayı yeni bir bakış açısıyla değerlendirme veya daha etkili bir çözüme ulaşmaya yardımcı olabilecek daha fazla bilgi toplama şansı verir. Bu nedenle ne zaman uzaklaşacağını bilmek daha sağlıklı ve daha saygılı bir iletişim ortamına katkıda bulunan bir kendini koruma eylemi ve duygusal zekanın bir işaretidir. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir ve bu stratejileri her zaman haklı olduğunu düşünen insanlarla başa çıkmada faydalı bulmuşsunuzdur. Buraya kadar izlediyseniz bana bildirmek için yorumlara güçlü olacağım yazabilirsiniz. Etkileşiminiz bizim için çok şey ifade ediyor ve bunun gibi daha fazla içerik oluşturmamıza yardımcı oluyor. Unutmayın, zorlu kişiliklerle başa çıkmak pratikte gelişen bir beceridir. Bu tekniklere hemen hakim olmazsanız cesaretiniz kırılmasın. Her etkileşim öğrenmek ve büyümek için bir fırsattır. Kendinize iyi bakın, sabırlı olun ve en önemlisi güçlü kalın. Bir dahaki sefere kadar bu stoacı stratejileri uygulamaya devam edin ve kendinizi en zor konuşmaların bile üstesinden gelmek için daha donanımlı bulacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.